Ankara'da bir devlet hastanesinde iddiaya göre ihmal sonucu üç yaşındaki bir çocuk hayatını kaybetti. Aile doktorlar hakkında suç duyurusunda bulundu ama soruşturma izni çıkmadı. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne gittiler. Anayasa Mahkemesi ise her olayda cezai soruşturma olmaz, maddi ve manevi tazminat davası açın yanıtını verdi.
Dört kere, dört kere gidiyorum ben bu hastaneye. Hukuk yok mu? Adalet yok mu?
Anayasa Mahkemesi soruşturulamaz diyerekten dosyayı kapattı.
Gözünüzün içine bakarak söylüyorum bunu. İhmaliniz var. Rahat uyuyabiliyor musunuz?
Evladını kaybeden bir baba başlattığı hukuk mücadelesinde Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla son umudunu da kaybetti. üç yaşındaki oğlunun ölümünden sorumlu tuttuğu doktorlar için yaşam hakkının ihlali başvurusu yaptı ama Anayasa Mahkemesi tazminat davası açın diyerek bireysel başvuruyu reddetti.
Bu çocuk hiçbir neden olmadan vefat etmiş gibi soruşturma yapmayı bile gerek görmeden, ki bu kadar değersiz, sonuçlandırdılar.
üç yaşındaki Ural Altay bir buçuk yıl önce babasının kucağında sancılar içinde on iki saatte tam üç kez aynı hastaneye getirildi. Ailesinin iddiasına göre acildeki üç farklı doktor da aynı tanıyı koydu. Her defasında gaz sancısı denilip eve gönderildi küçük çocuk.
Çocuk ağırlaşmadan önce üç kere gidiyorum. Kamera kayıtlarında mevcut.
Küçük çocuk aynı hastaneye dördüncü kez getirildiğinde anlaşıldı ki gaz sancısı değil, apandisti patlamıştı. Apar topar çocuk yoğun bakım ünitesi olan hastaneye sevk edildi ama artık çok geçti. Hayatını kaybetti.
Pırlanta gibi evladımı kaybetmenin yanı sıra bu mücadelemizde de her çaldığımız kapı yüzümüze kapandı.
üç yaşında hayatını kaybeden Ural Altay'ın ailesi hastanede görevli üç ayrı doktor hakkında soruşturma açılmasını istedi. Ankara Valiliği sadece bir doktor için soruşturma izni verdi. Bölge İdare Mahkemesi yani istinaf onu da reddetti. üç doktor için de soruşturma açılamadı. Fox Haber bir yıl önce ekrana getirmişti ailenin dramını.
Anayasa Mahkemesi'ne son nokta olarak gitmiş idik. Çok ümitliydik. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin geçmişte birçok emsal kararı var idi.
Anayasa Mahkemesi'nden karar çıktı ancak ailenin beklediği gibi değil.
Başvuruya konu olayda müdahale iddiası nedeniyle yalnızca cezalandırma talebinde bulunulmuş olup tazminat yoluna gidilmediği anlaşılmaktadır.
Talebimiz kesinlikle tazminat değildi. Biz tazminatla ilgili hiçbir hukuk süreç başlatmadık.
Anayasa Mahkemesi çocuklarının ölümünde doktorların ihmali var diyen ve o doktorlar hakkında cezai soruşturma açılmasını isteyen aileye önce maddi manevi tazminat davası açın diyerek başvuruyu reddetti. Ailesi ise tazminat değil sorumluların cezalandırılmasını istiyor.
Her şey benim olsa ne fayda? Benim evladım gitmiş. Muhatap bulamıyorum, soramıyorum. Hukuktan başka, anayasamızdan başka kime güvenebilirdik?